İrşad. Sevgilim, güvenme güzelliğine. Senin de saçların tarumar olur.
Dove sei adesso? Dove sei, amore mio?
Aldanma talihin pembe rengine. Hayatın uzun bir intizar olur. Sevgilim, her insan doğarken ağlar. Çiçeklerle açar, sularla çağlar.
Dove sei adesso? Dove sei, amore mio?
Rehgüzarı olur bahçeler, bağlar. Nihayet isimsiz bir mezar olur. Sevgilim, baksana bir yanda gülen,
Dove sei adesso?
bir yanda gözünün yaşını silen.
Dove sei, amore mio?
Kimi benim gibi erir derdinden, kimi senin gibi bahtiyar olur. Sevgilim, senin de geçer zamanın.
Dove sei adesso?
Ne şöhretin kalır, ne hüsnü anın.
Dove sei, amore mio?
Böyledir kanunu kahpe dünyanın. Dört mevsim içinde bir bahar olur.
Dove sei adesso?
Sevgilim, senin de geçer zamanın.
Dove sei, amore mio?
Ne şöhretin kalır, ne hüsnü anın. Böyledir kanunu kahpe dünyanın. Dört mevsim içinde bir bahar olur.
Dove sei adesso? Dove sei, amore mio?
Böyledir kanunu kahpe dünyanın. Dört mevsim içinde bir bahar olur.
Dove sei adesso?